Ee, Ülker tarafı zaten şöyle bize hazırda geldi. Uzun süreden beri takip ettiğimiz ve içerisinde iki tane de bilanço dönemini geçirdiğimiz bir bölgemiz var. Ee, halihazırda tabii ki bilançoları e, fiyat beğenmediği için şu kırılımı gerçekleştiremedi. Tabii ki aşağıda gitmedi. Açıkçası gitmediği sürece de zaten e, bizim işimize geliyor. Daha güzel, daha e, sağlam destekler oluşturmamızı sağlıyor. Şimdi ise kısa vadede bakın şuradan değerlendirecek olursak, yani sekiz Haziran itibariyle, pardon sekiz, on üç Mayıs itibariyle değerlendirecek olursak, bakın şurada artık hatta R S I'mizi de açalım, oradan da destek alalım biraz daha. E, diplerin biraz daha güçsüz geldiğini görebiliyoruz burada. E, uyumsuzlukların başladığını görebiliyoruz. Şimdi ise başlatmış olduğu e, yüz altılarda bir geçtiğimiz direncimiz var. Daha sonrasında yüz on ikileri konuşuyorduk. Evet, yüz on ikileri de geçtik. Ve böylelikle yüz on ikileri sağlıklı bir şekilde buralarda tutunmayı başarırsak burada e, artık biraz daha uzun vadede trend değişiminden konuşacağımız döneme girebiliriz Ülker bazında. Ve böylelikle bundan sonra takip edeceğimiz direnç noktaları, özellikle ana direncimiz yüz yirmi dokuz noktalarından e, geçtiğini söyleyebilirim burada.